Abdest hükümleri. Teyemmüm hükümleri. 7 yerde abdest ve gusül yerine teyemmüm edilmelidir. Birinci durum. Abdest veya gusle yetecek kadar suyun temin edilmesi mümkün olmaz ise, eğer arazinin bir kısmı düzlük veya diğer kısmı dereli tepeli olursa, bir ok atımı kadar gidip su araştırmalıdır. Su olmadığına yakin olan tarafı aramak gerekmez. Su aramak için insanın kendisinin gitmesi gerekmez. Sözüne güvenildiği birisini gönderebilir. İkinci durum, ihtiyarlık veya hırsızlık, yırtıcı hayvan ve benzeri şeylerin korkusundan veya kuyudan su çekmek için bir aracın bulunmaması yüzünden su elde edemezse teyemmüm etmelidir. Yine su bulmak veya onu kullanmak onun tahammül edemeyeceği kadar meşakkatli olursa hüküm aynıdır. Eğer bir kimse ona minnetsiz olarak bir miktar su bağışlarsa kabul etmesi gerekir. Eğer minnet söz konusu olursa onu kabul etmesi gerekmez. Üçüncü durum, su kullanımının ona can tehlikesi yaratacağından veya su kullanmanın onda bir hastalık veya kusur yaratacağından veya hastalığının uzayacağı ve şiddetleneceğinden veya tedavisinin güçleşeceğinden korkarsa teyemmüm etmelidir. Ama sıcak suyun ona zararı yoksa sıcak suyla abdest almalı veya gusül etmelidir. Kendisi için suyun zararlı olmadığını bilen bir kimse eğer gusleder veya abdest aldıktan sonra suyun ona zararlı olduğunu anlarsa abdest ve guslü sahihtir. Dördüncü durum. Suyu abdest veya gusletmede kullandığı takdirde kendisi eşi, evladı, arkadaşçısı veya hizmetçisi gibi ona bağlı olan birisi veya canının korumasını gereken her insan susuzluktan ölür, hastalanır veya tahammül edemeyecek kadar susayacak olursa abdest veya gusül yerine teyemmüm etmelidir. Beşinci durum. Eğer beden veya elbisesi necis olan bir kimsenin az miktarda suyu olur ve bununla abdest alır veya gusül ederse, beden veya elbisesini yıkamaya su kalmayacaksa beden ya da elbiseyi yıkamalı veya teyemmümle namaz kılmalıdır. Altıncı durum. Kullanılması haram olan su ve kaptan başka su veya kabı yoksa, mesela su veya kabı gasp edilmiş olur ve ondan başkası su ve kabı da yoksa abdest veya gusül yerine teyemmüm etmelidir. Yedinci durum. Abdest veya gusül alması namazın tamamının veya bir kısmının vaktinden sonraya kalmasına yol açacak kadar vakit dar olursa teyemmüm etmelidir. Namazını kasten abdest veya gusül vakti kalmayacak kadar gecikirse günah işlemiş olur ama namazı teyemmümle sahihtir. Abdest veya gusül aldığında namaz için vakit kalıp kalmayacağından şüphe eden bir kimse abdest veya guslü yerine getirmelidir.